Kafa Topu iki'nin yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, bugün sizlerle birlikte sadece iki milyon altına bütün nadir karakterlerimizi yedinci seviye yapmayı deneyeceğiz. Bir videomuzda sıradan karakterlerin hepsini yedinci seviye yapmıştık. Bu videoda da e, nadir karakterlerin hepsini yedinci seviye yapacağız. Bakalım sadece iki milyon altın yetecek mi göreceğiz. Öncesinde bir maçın oyuncusuyla başlangıç yapmak istiyorum videoya. Bakalım bugün maçın oyuncusunda şanslı mıyız? Elmasımız da az, fazla kırmızı yemek istemiyorum. Evet gençler, birisi aramıştı, o yüzden videoyu durdurmak zorunda kalmıştım. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Üçüncü adıma kadar kırmızı yemedik. Dörtte de yemedik, gayet güzel. Beşinci adımdan ne alıyoruz? Kazı kazan aldık bir tane. Dörde basalım bakalım. İki tane sezon bileti. İkiye basalım. Üç tane elmas. bire basalım. Bir tane kariyer bileti. Dörde basalım bakalım. Evet, ilk kırmızımızı yedik. otuz elması da verdik. üç tane elmas aldık. Buradan bir mega alıyor muyuz? iki tane onuncu seviye paketi aldık. bire basalım. bin yedi yüz otuz bir altın. on ikinci adımdayız. bin üç yüz on dokuz altın. Yine bire bassak iki tane kariyer bileti aldık. dörde bastık. üç tane kariyer bileti. bir mega istiyoruz. Acaba nereye bassak? ikiye bastım. Vallahi bire basmak da aklımdan geçiyor da. Neyse bakalım. Evet, bir kırmızı daha yedik on altıncı adımda. altı bin altın aldık. on yedinci adımdayız. Bir ta-, altı tane büyük kafa aldık. dörde bastık. on tane elmas. Verme kırmızı. Tamamdır. on bir tane ters yön aldık. Burada acaba neye bassak? Yine ikiye basıyorum. iki tane nadir paket aldık. dörde basalım. Bir kırmızı daha yedik. Ama fena değil bence. yirmi birinci adıma kadar üç kırmızı. Yani çok denilemez. altı tane kariyer bileti aldık. Şöyle bir bire basmaz olaydık. Reklam izleyip geliyorum. Evet, reklamımızı izledik. yirmi üçüncü adımdayız. Umarım bir kırmızı daha yemeden bir mega alabiliriz. on iki bin altın aldık. yirmi beşinci adım. Acaba neye bassak? ikiden yine ikiden devam edelim. iki tane koleksiyoner paketi aldık. dörde bastık. yüz seksen elmas. Elmasımız da az arkadaşlar. Yani umarım bir kırmızı daha gelmez. Haydi bakalım. iki tane yetenek paketi. Yani kırka kadar illaki gelecek de fazla gelmesin en azından. yedi tane enerji aldık. Burada neye bassak? Buradan bir mega alabiliriz arkadaşlar. üç mü iki mi? Yine ikiden devam etmek istiyorum ama emin değilim. Ama basalım. Oley be, mega paket. Allah'tan ikiden devam etmişiz. Tam da var ya, başka bir şeye basacaktım.
Sonunda çıkartabildik bir mega paketi. Gayet güzel oldu. Evet, bir kırmızı daha yedik maalesef. on dokuz tane klon kaleci. dörde basmaz olaydık. Vallahi elmasımız da arka-, az arkadaşlar. Bayağı azaldı. üçe basalım. yirmi dokuz tane büyük top. Bir mega daha geliyor mu arkadaşlar? Haydi bakalım. Acaba burada neye bassak? ikiden bu sefer çıkmaz. birden de çıkacağını çok düşünmüyorum. üç olabilir. ikiden çıktı ya. Neyse bakalım. Arkadaşlar maçın oyuncusu çarpıldı şu anda. Kartın biri aşağıda duruyor. Aşağıda duran karta basalım. kırk iki elmas verdi. Garip bir şekilde. dörde bastık. yüz otuz altı elmas aldık. Çok güzel. bire basmaz olaydık. Oo, bir daha yanmamamız lazım arkadaşlar. Yoksa bütün... Oo arkadaşlar ben bunu toplayayım ya. Şu an kırkıncı adıma sadece bir adım kaldı. Yapacak hiçbir şey yok. Şöyle bir gidelim. Yani illa parayla mı satın alıyoruz? Yani yapacak bir şey yok. Sıradan paket olsa açsak. Bir saniye. yüz kırk dört elmas, kırk elmas eksiğimiz var arkadaşlar. Mecbur olaraktan topluyorum. Yapacak hiçbir şey yok. Buradan yetenek satabiliyor muyuz? Ona bir bakayım. Yok. Buradan yetenek satamayacağız sanırsam. Aynen. Mecbur olaraktan arkadaşlar topluyorum. Yani burada yanarsak mega paketle gidecek. O yüzden toplamak mecburiyetindeyim. kırkıncı adımda Allah bilir ne vardı. Yani bir adım kala bıraktık kırkıncı adıma. Neyse bakalım, sağlık olsun. Bugünlük de böyle olsun. Belki iki mega çıkartacaktık. Belki de kırmızı çıkacaktı. Bütün her şey yanacaktı arkadaşlar. O yüzden yani riski almak istemedim. En azından bir megamızı aldık. Sağlık olsun. Evet, kalan paketlerimizi de açalım hızlı hızlı. Elmasımız çok azaldı ya. Ben yine bir yetenek satsam iyi olacak. Bu videodan sonra falan ben bir yetenek satayım arkadaşlar. Ama maçın oyuncusundan şu an kaç elması kurtardık? beş yüz elmas falan kurtarmışızdır herhalde. Öyle düşünüyorum. Paketlerden falan bayağı bir elmas gelecek. Yani şu an kırkıncı adıma gidemediğimizin, e, burukluğu kaldı içimde. Neyse bakalım, sağlık olsun. altı yetenek daha. Koleksiyoner paketi. Seni de açalım hızlıca. yirmi bir elmaslı buradan aldık. Yine bir koleksiyoner paketimiz varmış. Bu sefer ne alıyoruz? otuz üç elmas aldık. Karakter paketi efsanevimiz var. Seni de açalım hızlıca. yirmi sekiz elmas da buradan. onuncu seviye paketi. Bayağı paketler artmış bu maçın oyuncusunda da. Evet, onuncu seviye paketimizi de açtık. Bir tane daha onuncu seviye paketimiz varmış. Seni de açtık bakalım. yirmi üç elmas da buradan. altı yüz seksen elması kurtarmışız arkadaşlar. İyidir, güzeldir. Bir de sizlerle şöyle bir çark çevirelim.
Çark'ta şuradan bir efsanevi paket çıkartamadım. Yani buradaki en kıymetli ödül de efsanevi paket. Ama çıkartamıyorum bir türlü derken tam da çıkıyor gibi oldu ama çıkmadı. yirmi menajer geldi. İyidir. Çok da kötü denilemez. Ee, hediyelerimiz var arkadaşlar. Onları da hızlıca alalım sizlerle birlikte. Bu videonun konusuna da bir türlü geçemedik. Maçın oyuncusu çark, işte ödülleri toplamak derken. Neyse bakalım. Ee, videoyu hızlandıracağım zaten arkadaşlar. Çünkü hani karakter yükseltirken pek konuşacak bir şey bulamıyorum. Ee, sizler için videoyu hızlandırıp arkaya güzel bir müzik eklerim. O şekilde hem de sizi boş yere bekletmiş olmam, video uzamaz. Öyle daha uygun gördüm diyebilirim. Evet, karakter paketi efsaneviyi de açtık. yirmi elmas, dört elmas buradan bir tane daha efsanevi paketimiz varmış. Seni de açalım. Buradan neler aldık? Evet, ruhani avcı yükseltilebilir seviyeye geldi. Bunlar da arkadaşlar yeni gelen etkinliklerden. Ben de çoğunluğu full olduğu için elmasa dönüşüyor şu anda. Gök muhafız neden elmasa dönüşmedi onu anlayamadım. Gök muhafızın da full olması lazım. Neyse bakalım. Bunlar da full olması lazım arkadaşlar. Direkt elmas olarak veriyor sanırsam. Çünkü yani bu hız olsun, boyut olsun, onların hepsini ben fullledim. Ee, şeyler kaldı bir tek. Bu özel güç yetenekleri kaldı. Yani şunlar aynı, ekstra zaman, buzlama falan. Onları da fulllemiştim. Fakat elmas kazanabilmek için satmıştım bayağı bir. O şekilde kostüm paketi seni de açalım hızlıca. on altı elmas da buradan aldık. Yıkım Lordu evet elmas verdi. Son paketimizi de açıyoruz. yirmi yedi elmas buradan kaptık. Bir tane de yıkım lordumuz var. üç elmas kaptık. sekiz yüz yetmiş altı elmasımız oldu arkadaşlar. Burada da bir günlük görevimiz varmış. Ee, bir tane kazı kazan kalmış geriye. O kazı kazanı da kazıyalım. Sonrasında videomuza geçeriz. Yani videomuzun konusuna geçeriz. Kaç dakika oldu çok merak ediyorum. sekiz dakika olmuş. Videonun yarısı yani... Yani videonun yarısı oldu, hala da videonun asıl konusuna geçemedik. Neyse bakalım. Görevler kısmına geliyoruz. Ödülümüzü topluyoruz. Karakter paketi efsanevi. Evet, tamamlanan bir karakter var mı? Yokmuş maalesef. yirmi beş menajer, on bin altını da şuradan aldık. Evet, nihayet videomuzun asıl konusuna geçiyoruz. Şimdi başlayabiliriz arkadaşlar. Bütün nadir karakterlerimizi yedinci seviye yapacağız. Fakat dediğim gibi e, videoyu iki x hıza alıp reklam izli-, rek-, ne reklamı ya, reklam nereden çıktı? E, müzik ekleyeceğim arkaya. O şekilde yapacağız arkadaşlar. Şimdilik görüşürüz.
Evet arkadaşlar, sonunda bütün nadir karakterlerimiz yedinci seviye oldu. Bu kızıl şeytan da amma uğraştırdı ya. Vallahi var ya, bas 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 geçmiyor. Sonunda bunu da geçirebildik. Ee, şu şekilde göstereyim. Bütün nadir karakterlerimiz artık yedinci seviye. onuncu seviye karakterlerine de gidelim. Pardon, önce yirminci seviye karakterleri var. Şu şekilde göstereyim. Ve son olarak, yok son değil, bundan sonra bir tane daha var. Evet, son olarak burası da yedinci seviye arkadaşlar. Sıradanların hepsi zaten yedinci seviyeydi. Geriye bir tek efsanevi karakterler kaldı arkadaşlar. Bakalım onları ne zaman yedinci seviye yapabileceğiz. Yani şu anda en sağ tarafı göstereyim şu şekilde. Yıkım Lordumuz, Mistik Pandamız, Siberjack'imiz ve Alametimiz yedinci seviye. Bir de Hüküm Lordumuz. Diyorum bir tane eksik saydım. Nerede? Elimin altındaymış. Neyse bakalım o şekilde. Gök Muhafızı ve, e, onun yanında Galaxar'ı yakın zamanlarda yedinci seviye yapabilirim. Evet, videomuzu tamamlamış olduk. Şu anda kaç altın gitti ona bakacağım. Şu karakteri değiştirmek istiyorum. Heh, tamamdır. Ee, yaklaşık bir milyon yüz bine yakın altın harcamışız arkadaşlar. Videomuza da bakalım, on dokuz buçuk dakika olmuş. Tabii iki x'e alacağım için şu an siz on beşinci dakikada falan olmanız lazım. Sizlerle gidip bir maç atalım. Uzun zamandır videolarda çok fazla maç atamıyorduk. Umarım güzel bir maç olur.
Haydi bakalım. Gerçi dün yok, dünden önceki gün atmıştım maç. Ama ondan öncekilerde biraz az maç atıyordum arkadaşlar. yirmi dakikaya tamamlayamıyordum çünkü. Karşımızda bir tane Savaş Lordu var. altıncı seviye. İkinci golümüzü attık. Cross Mehmet. Rakibimiz oyunu pek oynamak istemiyor gibi duruyor. Olduğu yerde hareket ediyor. Allah Allah. Neden böyle yapıyor acaba? Evet, canlandı sanırım. Yok, oyunu bıraktı arkadaşlar. Hemen yeni maçımıza geçelim. Şurada oyunu işareti çıkmıyor var ya, deliriyorum ya. Etkinlik kasarken de başıma geliyor bu olay. Yani tekrardan çıkıyor, çıkıyoruz, geliyoruz falan. Uğraştırıyor biraz. O şekilde. Evet, bu sefer karşımıza Yıkım Lord'u geldi. Haydi bakalım alabilecek miyiz? <coughs> Özelleri çok bu rakiplerinde ya. Herkes özelleri daha çok yoğunluk veriyor sanırım. Evet, az daha yiyordum. Kral sana şöyle bir... Şöyle... Yok, ben bu rakibe yerden güzel goller atarım arkadaşlar. Yerden <laughs> atamadık ama havadan attık. Olsun bakalım. Ya iki bir oldu. Saçma sapan bir gol yedim. Reis sana şöyle bir yerden top geçiremiyoruz. Çıldıracağım. Haydi iki iki yaptık. Farkı hemen açmamız lazım. Özelleri fazla rakibin. Bizden bir tık fazla hatta. O yüzden farkı... Lan onu yeme ya. Of. Ne büyük saçmalık yaptım arkadaşlar bu oyun. O topu cidden bekletecek misin ya? Haydi oynayalım. dört üç yaptık. Arkadaşlar sanırım bu arkadaş makro. Top geçmiyor. Yerden de geçmiyor. Havadan da geçmiyor. Havadan zar zor geçiriyoruz da işte. Evet, beş dört yaptık. Ya özelleri yirmi beşinci saniyede başlamasaydım be reis ya. Neyse bakalım oynayacağız. Sana ulan top yerdeyken yapacaktım ben bu hareketi, yapamadım. Neyse bakalım. Evet, buzladı bizi. Şöyle bir iki x'e basalım basalım. Girsin o, girsin o, girsin. Çok güzel, tamamdır. Şöyle bir de büyük kafaya bastık mıydı? Tamam arkadaşlar. Büyük kaleyi de kullandık. sekiz beş yaptık.
Evet, dokuz beş, şöyle bir okey işareti yollayalım. Maçımızı kazandık. Valla özelleri fazlaydı. Rakip özellerini iyi kullanamadı. İyi kullansaydı belki de önümüze geçebilirdi. O şekilde güzel bir maç oldu arkadaşlar. Videomuzda yirmi üç dakika olmuş bir saniye. Şu an kaç dakika olacak? Ben iki x hızına alacağım. Vallahi hiç hesaplayamadım arkadaşlar. En iyisi bir maç daha atıp öyle sonlandıralım videomuzu. Yani yirmi dakikanın altında da olabilir. yirmi dakikayı geçebilir diyecektim de karşımıza bot mu geldi? Şimdi bu arkadaşla oynasak pek zevkli bir maç olacağını zannetmiyorum. O yüzden maçı saldım arkadaşlar. Yeni maça geçelim. Haydi bakalım. Umarım güzel bir maç çıkartırız. Bu sefer kim geliyor? Bu sefer altı level bir Kr-, Kraken geldi. İsmi de Artist bir Sarıyan mı ne? Öyle bir şey tam okuyamadım da. Aynen Sarsiyan'mış herhalde. Şu an gol yiyeceğim <laughs> diye okuyamıyorum. Evet, maç bir sıfır. Sana şöyle bir yerden atamadık. Biz yedik. Hadi bir kere de biz özelleri erken kullanalım ya. Hep rakipleri bekliyoruz. Çift gole basmadığı için tabii ki de kullanmıyorum. Maç üç iki oldu. Şöyle bir dodge'ladık. iki x'e basmadı ama yine, e, dodge'ladım ben. Evet, şimdi bastı arkadaşlar. Bunu da dodge'layalım. Reis dur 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 dur. Buzladım ben seni. Kır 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 kır. iki x, iki x'e bastım bastım. Evet, çok güzel çok güzel. iki x golümüzü atabildik. Yalnız büyük kafamız kalmadı. Hemen ben sana şöyle bir... Ya ama bunu yapmasaydın. Dur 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 dur. Ya çok kötü kullandım özelleri. Evet, girdi o, çok güzel. altı dört. Şunu da şöyle bir bayıltalım bakalım. yedi dört yaptık arkadaşlar. otuz yedi saniye var. Hadi o girsin. Yok, girmedi. Reis sana yerden bir gol atsaydık ya. Yerden hiç gol atamadık herhalde biz bu rakibe. Maç yedi beş oldu. Şöyle bir yerden yine atamadık. Bak ya bak ya, zıplamamı bekliyor Allah'ım. Ben de yiyorum her seferinde var ya, adam tam zıplamamı bekliyor. Zıplar zıplamaz atıyor topunu. Her seferinde de yiyorum. sekiz yedi bak bak bak. Gördün mü? Bu sefer yemedim ama bu sefer farklı şekilde yedim. sekiz yedi. Hadi vermeyeceğiz bu maçı. Vermek istemiyorum be reis. Haydi bakalım.
Kral bir dibimden gitsen de atsam şu topu ya lütfen. At, at, at girsin o ya. Of, son saniye kala girer miydi de bilmiyorum ama bir iki saniye daha olsaydı yenerdik biz bu maçı. Güzel bir maç oldu arkadaşlar. Rakibimizi tebrik ediyorum. Videomuzu da burada bitirelim. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz devamını kaçırmamak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.